Merhaba sevgili öğrencilerim. 5. sınıf Türkçe dersi 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız 100 puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Sevgili öğrenciler, bir metnimiz var. Bu metne göre 5 tane soruyu yanıtlayacağız. Toplamda da burada 20 puan, yani her soru için 4 puan hesaplamada yapabilirsin. Öncelikle metnimizi iyi okuyalım. Adaletin önemi. Adalet toplumlardaki hak ve hukuku üstün tutma, doğruluktan asla ayrılmama anlamına gelir. Dünyada adaleti güçlü toplumlara baktığımızda toplum huzurlu, katılım, üretim ve dayanışma, ülkeye aidiyet duygusunun çok güçlü olduğunu görüyoruz. Adalet sistemi sağlam ülkelerde insanlar güven içinde mutlu ve umutludur. Gerçek demokrasiyle yönetilen ülkelerde yargı çalışanları hukukun üstünlüğünü her şeyden ve herkesten üstün tutarlar. Ne olursa olsun herkes kanunlar önünde eşit ve hesap verebilir durumda olmalı. Örneğin bir ailede dahi her çocuk eşit derecede değer görür, sevilir ve saygı görürse o aile her anlamda mutlu ve birbirine bağlı bir ailedir. Devletin en önemli görevi adaleti güçlü ve düşünceyle ifade özgürlüğünü en ileri düzeyde tutmaktır. İlk sorumuz adaletin anlamı nedir? Çocuklar, ilk cümlede adaletin anlamı çıkıyor. Adalet toplumlardaki hak ve hukuku üstün tutma, doğruluktan asla ayrılmama anlamına gelir. O zaman şöyle bir cevap cümlesi yazabilirsin. Toplumlardaki hak ve hukuku üstün tutmaya, doğruluktan asla ayrılmamaya adalet denir dersen ya da buna benzeyen ilk cümleyle birlikte yazdığın cevap cümlesinden 4 puan hesaplama yapabilirsin. Metne göre 2 numaralı sorumuz, dünyada adaletli güçlü toplumlara baktığımızda ne görüyoruz diyor bize. Hemen parça içerisinden bulalım. Bakın, dünyada adaleti güçlü toplumlara baktığımızda toplum huzurlu, katılım, üretim ve dayanışma, ülkeye aidiyet duygusunun çok güçlü olduğunu görüyoruz. Şöyle yazabilirsin. Dünyadaki adaleti güçlü olan toplumlara baktığımızda bu toplumların huzurlu, üretim ve dayanışmaya, ülkeye aidiyet duygusunun çok güçlü olduğunu görüyoruz dersen 4 puan daha hesaplama yapabilirsin. Bu parçaya göre 3. sorumuz, adalet sistemi sağlam ülkelerde insanlar hangi duyguları taşırlar diyor bakalım. Adalet sistemi sağlam ülkelerde insanlar güven, mutlu ve umut duygularını taşırlar. Tabi burada sadece güven, mutlu, umutlu değil, güzel bir cevap cümlesiyle yazmamız gerekiyor. Şöyle yapabilirsin mesela. Adalet sistemi sağlam olan ülkelerde insanlar güven içinde yaşıyorlar, mutludurlar, umutludurlar diyebilirsin.
Bu metne göre 4 numaralı cümlemiz, sorumuz. Gerçek demokrasiyle yönetilen ülkelerde yargı çalışanları ne yaparlar diyor. Hemen bulalım. Gerçek demokrasi ile yönetilen ülkelerde yargı çalışanları ne yapıyormuş? Hukukun üstünlüğünü her şeyden ve herkesten üstün tutarlar. Burada şöyle diyebilirsin. Yargı çalışanları hukukun üstünlüğünü her şeyden ve herkesten üstün tutarlar dersen buna benzeyen bir cevap cümlesiyle 4 puan daha hesaplama yapılabilir. Bu metne göre 5. sorumuz, devletin en önemli görevi nedir? Bunu da en alttaki cümleden yapabilirim. Devletin en önemli görevi adaleti güçlü ve düşünceyle ifade özgürlüğünü en ileri düzeyde tutmaktadır. Şöyle yapabilirsin. Devletin en önemli görevi adaleti güçlü tutmaktır. Düşünceyle ifade özgürlüğünü yine en ileri düzeyde tutmaktır dersen ya da buna benzeyen bir cevap cümlesiyle 4 puan daha hesaplama yapabilirsin. Yazılımızın B bölümü 10 puan değerinde aşağıdaki cümlelerin karşılarındaki anlamlar ile eşleştirin diyor. Kutulara uygun numaraları yazın diyor. Baktığım zaman karşılaştırma, ikaz, çaresizlik anlamı, benzetme ve pişmanlık anlamı. Baktığım zaman Mina çita gibi hızlı koşuyor. Çocuklar burada Mina ve Çita'yı karşılaştırmıyor. Lütfen dikkat et. Burada Mina'yı Çita'ya benzetiyor. Burada benzetme anlamı var. 1 numara yazdım. Murat matematikte Tolga'dan daha başarılı. Murat ve Tolga'yı başarı yönünden karşılaştırmış. Buraya da 2 numarayı yazıyorum. Keşke babamın öğütlerini uygulasaydım. Sanki uygulamadığı için pişmanlık duymuş. Buraya da 3 numarayı getirdim. Onun yaşaması için ne yapacağımı bilemiyorum. Çaresizlik anlamını gördüm. 4 numarayı yazdım. Sakın sınava geç kalma. Bu bir uyarıdır. Uyarının eş anlamlısı ikazdır tabii ki. Buraya da 5 numarayı yazdım. Yazılımızın C bölümünde aşağıdaki cümlelerin taşıdığı özellikleri eşleştiriniz. Kutulara uygun olan numaraları yazarız. Çocuklar cümlede anlam sorusu, koşul şart anlamı, duygusal anlam, abartılı anlam, amaç sonuç anlam, sebep sonuç anlam. Acaba hangisi hangisiyle eşleştirilecek? Sınavı kazanmak için çok çalışıyorum. Sevgili öğrencim burada için kelimesi yerine amacıyla kelimesini getirebiliyorum. Bunu neden sonuçla karıştırma lütfen. Sınavı kazanmak amacıyla çok çalışıyorum. Benim bir amacım var. Çok çalışıyorum. Amacım da sınavı kazanmak. Buraya amaç sonuç 1 numarayı getirdim. Kaza olduğu için trafik durmuş. Çocuklar trafiğin durması bu işteki sonuç kısımdır. Peki neden trafik durmuş? Çünkü kaza olmuş. Burada neden sonuç, sebep sonuç anlamı vardır. 2 numarayı da buraya getirdim. Ödevini bitirirsen parkta oynayabilirsin. Parkta oynayabilmenin şartı, koşulu ödevi bitirmen. Bitirmezsen oynayamazsın. Buraya da 3 numarayı getirdim. Koşul şart anlamı. 4'teyim şimdi. Memleketim ve ailem gözümde tütüyor. Duygusal bir anlam var burada. 4'ü hemen yaptım.
Aynısını burada da söylemiş sevgili öğrencim. Memleketim ve ailem gözümde tutuyor. Herhalde bir hata var gibi. Bunu da es geçelim. Yazılımızın C, D bölümü öznel ve nesnel ifadelerle ilgili. Öznellere Ö harfi, nesnellere de N harfi yazalım. Yaptığın her doğru için 2 puan hesaplama yapabilirsin. Baktığım zaman en güzel spor basketboldur. Kendine göre değerlendirmiş. Burada bir beğeniden bahsediyor. Yorumunu katmış. Öznel bir ifadedir. Ö harfini yazdım. Güneş ışık ve ısı kaynağıdır. Bu sana bana göre değişmeyen, kişinin kendi duygu, düşünce, beğenisine yer verilmeyen bir ifadedir. Herkes tarafından kabul edilen bir ifadedir. Nesnel bir ifadedir. Dünyanın uydusu aydır da yine aynı şekilde sevgili öğrencim nesnel bir ifadedir. Renkler içinde mavi en sevilen renktir. Bu senin düşüncen. Bu sen kendi beğenini bizlere anlatmışsın. Dolayısıyla öznel bir ifadedir. Kuzey, güney, doğu ve batı ana yönlerdir. Bana göre sana göre yok. Duygu yok, düşünce yok, yorum yok burada. Yani doğruluğunu ya da yanlışlığını kanıtlayabildiğin, herkes tarafından kabul edilen yargılara bizler nesnel ifade ediyoruz. Buraya da N harfini getirdim. Yazılımızın E bölümünde aşağıdaki deyimleri ve atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz. Kutulara uygun olan numaraları yazınız. Toplamda 5 tane yaptığın her doğru için 2 puan hesaplamada yapabilirsin. Ruhu bile duymamak, balık baştan kokar, damarına basmak, göz gezdirmek, yerin kulağı vardır. Bakalım. Ağızdan çıkan söz sır olmaktan çıkar. Bir konu iki kişi arasında gizli olarak konuşulsa bile duyulur diyor. Yani yerin kulağı var. 5 numarayı getirdim. Derinlemesine incelemeden bakmak. Şöyle bir göz gezdirdim. 4 numarayı da buraya yazdım. Haberi olmamak, anlamak, yaptığım bu işten ruhu bile duymadı. 1 numarayı da buraya getirdim. Kötü bir işin yönetici baş durumunda olanlardan başladığını, yöneticilerin tutumu bozuk olan toplumda her şeyin bozuk olacağını anlatır. Balık baştan kokar. Buraya da 2 numarayı yazdık. Birini duyarlı olduğu bir konuda kızdırmak. Onun damarına basmışsın. Buraya da 3 numarayı getirdim. Sevgili öğrenciler, 60 puanı geride bıraktık. Bundan sonra 10 tane çoktan seçmeli test sorularımız var. Yaptığın her doğru için 4 puan hesaplama yapabilirsin. Yukarıda kaç numaralı kartta sözcüğün kökü iş, oluş, hareket bildirmez. Benden buradaki kelimenin fiil olup olmadığını sorguluyor. Bakalım hemen. Köküne de dikkat etmek gerekiyor. Dizlerim, çizgili, sürücü ve yazılı. Şimdi sevgili öğrenciler, çizgili kelimesinin kökü çizdir. Bir kelimenin fiil olup olmadığını mastar eki getirerek bulabilirsin. Mekmak burada mastar ekimiz. Çizmek oluyor mu? Oluyor. Sürücü kelimesinin kökü sürden gelir. Ben buna sürmek mastar ekini getirdim. Bu da oldu. Yazılı kelimesinin kökü yazdan gelir. Ben buna mastar eki olan yazmak getirdim. Bu da oldu. Şimdi bir numaraya dikkat etmemiz lazım.
Dizlerim kelimesinin kökü dizdir sevgili öğrenciler. Hocam diyor ki işte ben buna da mekmak mastarını getirdim. Dizmek oldu. Dizmek nedir? Sıralamaktır değil mi? Boncukları dizersin mesela. Peki burada sıralama olan dizden mi bahsediyor? Buna benim dikkat etmem lazım. Dizlerim burada eklem yeri olan dizden bahsediyor. O da bir varlığa verilen isimdir. Bir numara isim belirtir. Doğru cevabım A seçeneği. Mesela şöyle düşünebilirim. Şimdi 4 numaralı kelimenin kökü nedir? Yazdır değil mi? Eğer bana burada mevsim olan yazdan bahsetseydi o zaman isim olurdu. Ama yazı yazmaktan bahsederse o zaman karşıma fiil olarak çıkar. Bir diğer sorumuz yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri konulmalıdır? Sence öyle mi oldu dedi. Sevgili öğrenciler, baktığımız zaman bir kere burada bir cümlemiz var değil mi? Bu cümleyi benim soru işaretiyle getirmem gerekiyor desem mesela. Peki sen soru işaretiyle getirdin. Buraya da uzun çizgiyi çektin. B seçeneğine lütfen dikkat et. Peki soru işaretinden sonra gelen kelimenin ilk harfine bakar mısın? Orada küçükle başlamış. Demek ki olmuyor. Eğer tırnak içine alsaydı olabilirdi. Sence öyle mi oldu? Burada bizim ikisini şöyle tırnak içerisine koyup sonuna da noktayı koymamız gerekiyor. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz aşağıdaki cümlelerden hangisi hayal ürünüdür diyor bakalım. Sıkıldığımı anlayan serçeler şarkı söylemeye başladı. Kenarda kalsın. Acaba bir serçe şarkı söyleyebilir mi? Yoksa bunlar bilim kurgu filmlerinde, masallarda, fantastik filmlerde mi olur? Kenarda kalsın. Kara tren düdüğünü çalarak geliyordu. Burada kişileştirme yapılmış sevgili öğrencim. Ki tren düdüğünü çalar. Gökyüzünde binlerce martı uçabilir. Yıldız futbolcu binlerce hayranı karşıladı. Doğru cevabım A seçeneği. 4 numaralı sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcük anlamını değiştiren bir ek almamıştır diyor. Yani yapım eki almayacak. Peki yağışlı kelimesinin kökü yağmaktan gelir sevgili öğrenciler. Yağmaktan yağış, yağıştan da yağışlı. İki tane yapım eki aldığını görün. Şimdi halıları kelimesine dikkat edelim. Halılarını kelimesinin kökü halıdan gelir. Halıyı yazdık buraya. Sonra halılar çoğul ekini almış. O halıların sayısı artıyor. Peki anlamı değişti mi? Yok. Halıları yine burada anlamı değişmedi. Halılarını yine anlamı değişmedi. Ama diğerleri öyle değil. Canlı kelimesinin kökü candır. Can ayrı bir şeydir. Canlı ayrı bir şeydir. Yaşlılara kelimesinin kökü yaştan gelir. Yaş ayrıdır. Yaşlı ayrıdır. Bunlar ek almış. Yapım eki almış ama halılarında öyle bir durum yok. Doğru cevabım B seçeneğidir.
5 numaralı sorumuz, yukarıdaki parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Acaba burada ne anlatılıyor? Zaman hızla akıyor. Çocukluğumuzu, gençlik, gençliği, ihtiyarlık takip ediyor. Zaman bir türlü durdurulamıyor. Zamana durması ve beklemesi için yalvarıp dururuz. Şiirler yazarız, şarkılar söyleriz. Yani zaman hızla akıyor. İlk cümlede zamandan bahsediyor. Çocukluğumuzu, gençlik, gençliği, ihtiyarlık takip ediyor. Sonuçta çocukluk da, gençlik de, ihtiyarlık da bir zaman dilimidir. Diğer cümleye bakıyorsun, zaman bir türlü durdurulamıyor. Yine zamandan bahsediyor. Zamana durması ve beklemesi için yalvarıp dururuz. Yine zamandan bahsediyor. Ve baştan sona burada zamandan bahsediyorsa burada zamandan bahsedilmiş. Konusu zamandır. Doğru cevap B seçeneği. 6 numaralı sorumuz oluş sırasıyla ilgili bir soru. Yukarıdaki cümlelerde bir paragraf oluşturulduğunda sıralama nasıl olur diyor bize. Bakalım. Yani filler, bir kere yani ile başlamazsın sevgili öğrencim. Yani filler sık sık banyo yapar. Yani burada genelde son cümle için, yani işte sonuç olarak özetle genelde son yerlerde yer alırlar. Asya fili her gün 30 litre yakın su içer. Filler suyu çok sever. Su yaz günlerinde onları serinletmeye de yarar. Şimdi bunu 3 ile bence başlatmak gerekiyor. Filler suyu çok sever. Tamam. Sonra devamı. Asya fili her gün 30 litre yakın su içer. 3'ten başladık, 2 ile devam ettik. Su yaz günlerinde onları serinletmeye yarar. Yani filler sık sık banyo yapar. Sanki bir numara 4'ün devamıymış gibi. Yani önce 4'ün sonra 1'in gelmesi gerekiyor. 3, 2, 4, 1 doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bu kadar koşacağını bilmiyordum. Nokta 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 ben de şaşırdım. Zehra'nın cümlesinde boş yere aşağıdakilerden hangi açıklayıcı ifade yazılmalıdır diyor bize. Bakalım. Bu kadar koşacağını bilmiyordum. Özellikle ben de şaşırdım. Bu kadar koşacağını bilmiyordum. Yani ben de şaşırdım. Bu kadar koşacağını bilmiyordum. Doğrusu ben de şaşırdım. Bu kadar koşacağını bilmiyordum. Örneğin ben de şaşırdım. Hani sen bunları, oradaki kelimeleri boş olan yere getirince anlamsal bütünlüğünü veren bir kelime var. Bu kadar koşacağını bilmiyordum. Doğrusu ben de şaşırdım. Doğru cevabım C seçeneğidir. 8 numaralı sorumuz. Dağıtmak sözcüğü aşağıdakilerin hangisine diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır diyor. Bakalım. Yoksullara yardım dağıtmayı seviyorum. Beyza yine odasını dağıtmıştı. Öğretmenimiz testleri bize dağıttı. Dedem sürekli çocuklara şeker dağıtır. Şimdi A seçeneğine baktığım zaman yoksullara yardım dağıtmayı, yardımlarını birine ulaştırıyor, birine veriyor. Öğretmenimiz testleri bize veriyor, dağıtıyor. Dedem sürekli çocuklara şeker veriyor, şeker dağıtır ama Beyza yine odasını vermiyor, dağıtıyor. Burada karışık olan, düzensiz olan bir durumdan bahsetmiş ve diğerlerinden de farklıdır. Doğru cevabım B seçeneği.
9 numaralı sorumuz yukarıda parantezle belirtilen yere hangi noktalama işareti konulmalıdır diyor. Müdür beni dinleyin çocuklar dedi. Müdür bunu demeden önce iki nokta üst üste ve hemen açıklasın cümlesini beni dinleyin çocuklar dedi. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz bu parçadaki kişinin durumu için en iyi aşağıdakilerden hangisiyle tarif edilebilir? Söyledikleri ve davranışları zaman zaman birbirine ters olan kişiler etraflarına etkili olamazlar. Böyle insanlar dikkate alınmazlar. Söylediği, konuştuğu başka, yaptığı başka. Bu insanlar için tutarsız diyebilirsin. Doğru cevabım B seçeneğidir. Çocuklar yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda aldığım puanı lütfen bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaş. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Bütün herkese başarılar diliyorum.